Arkadaşlar bugün Kerem'e kaplan makyajı yapacağız. Ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonunda bir sürpriz var.
Arkadaşlar bana kaplan mak... Ay diyelim. Arkadaşlar bana kaplan makyajı yapıyorlar e, bu arada. Ama beni kaplan zannetmeyin arkadaşlar.
Yo, bence çok güzel bir kaplan makyajı olacak.
Ama bence de ya kaplan olacak.
Ben kendim zannettim, buna çok sürdüm ya. Kerem parçaladı.
<laughs> Slime yapmak için hamura benzeyen bir şey.
Bu da rengi rengi gözükmediği için böyle göstereyim.
Slime değil.
Şöyle. Şimdi bu ikisinden bir tanesini kullanacağız.
Ben seçeyim. Ben seçeyim ama.
Tamam.
Ha, ben seçeyim. İkisini birden mi seç?
Ama kaplan makyajı kız sesin e, şeyinde renginde olmaz bence.
Hayır. Hayır ben seçeyim ama.
Ses, ses.
Ee, su pembeyi çok severim. Pembe istiyorum.
Kaplan makyajı pembe olmaz.
Aa, o zaman sarı istiyorum ben.
Gözünü kapat sen de. Tamam, gözünü kapat. Hayır, böyle elinle değil. Öyle kapat.
Elinle niye kapatıyorsun lan? <laughs>
Ee, hangi renk kullanayım arkadaşlar?
Bence ee, turuncu kullan.
Turuncu, tamam.
Ya yalan atmayın.
Ha, çek elini.
Bakayım. Ay turuncu.
Kapat gözünü. İki renk kullanayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur lan.
Ay abla gıdıklanıyorum.
Sen hani alışkın değilsin ya, erkekler hiçbir şey bilmiyor. Babam hariç.
Sen de kızlarda hiçbir şey.
Kapat.
Allah'ın e, Allah e, Allah'ın ismini bile bilmiyor.
Aslında çok güzel yaparım ama çok güzel yaparım ama Kerem'e şey bir dakika.
Kerem bir bak bakalım bana.
Bak.
Don
Wow.
Ay şeyler
güzel mi?
Cidden kaplana benzemeye başladı.
Ama şuralarını da boyaman lazım senin.
Bence diğer gözünü de farklı bir renk yapalım.
Aa evet. Bir dakika ben seçeceğim. Ben seçeceğim.
buna ödül oldu bence.
Bence diğer gözünü de ne yapalım?
Ben seçeceğim. Kırmızı.
Kırmızı yapalım hadi.
Kırmızı mı?
Evet evet.
Tamam.
Arkadaşlar kırmızı.
Hiçbir şey yakışmıyor bana. Bu da yakışmıyor.
Hayır sana da hiçbir şey.
Kapat gözünü.
Ee, öbür öbür videoda bir e, yorum yazmıştı birisi.
Kapat kapat, sıkıştırma.
Ondan yapmıştık biz makyaj.
Arkadaşlar tersime geldiği için zor yapıyorum. Bu ne biçim oldu?
Hadi abla. Arkadaşlar.
Ay Galatasaraylı oldu.
Arkadaşlar iyi mi?
Öyle mi oldu?
Evet.
Gerçekten mi? Ya Galatasaraylıyız. Ay Fenerbahçe neydi?
Ne olduğunu bilmiyorum. Sen hangi takımı tutuyorsun?
Öyle.
Ee, neydi?
<laughs>
Siyah ve beyaz var ya.
Beşiktaş.
Ha Beşiktaşlı.
Beşiktaş.
Galatasaray en iyisi bence.
Bence de.
Ay.
Biz Galatasaraylıyız ama.
Ben Beşiktaş.
Herkes Galatasaraylı.
Baba Beşiktaş.
Tamam, sen Beşiktaşlı olacaksın.
Ailecek Galatasaraylıyız.
Beşiktaş. Beşiktaş.
Tamam, o zaman alnığa geçelim.
Beşiktaş. Herkes Beşiktaş'ı seviyor.
Aslında benim alnığım yani yok.
Ya ama sen niye kız şeyleri kullanıyorsun?
Bunu kullanıyorum.
Yoksa kız şeyleri mi yapıyorsun?
Yok. Öyle bir şey yapmayacağım.
Alakası yok.
Evet.
Kaplana benzemeye başladın zaten.
Makyaj! Bunu niye aldın?
Tamam.
Öyle.
Kaplanın dudakları ne renk?
Ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı değil.
Ne renk ya? Mavi mi?
Değil.
Hangi renk o zaman?
O yüzden aldık.
Allah Allah.
Kocaman ağızları var. <laughs>
Tamam. Kerem.
Hadi Kerem.
Kapat, Çinlere benziyor.
Ay aba. Ay.
Ya süremiyorum ya. Kıpırdıyor. Bak çok kötü oldu. Çok güzel yapmıştım. Bir ara elim başka yerdeydi. Çok kötü oldu. Kaplanlar çok güzel eyeliner'ı vardır arkadaş.
Oha! Erkek mi? Kız mı?
Evet, kız kaplanların öyle oluyormuş.
E sen kız mısın? O kız mı?
Yok canım, nerede? Erkeklerin de öyle oluyormuş değil mi Hacer Ela?
Evet.
Ha!
Erkeklerin de oluyor yani.
Hı.
Ha oha! Makyaj mı yapacaklar erkekler?
Ka ha, yani kaplan erkek.
Hayır canım, onlar da öyleymiş.
Kapat gözünü doğal olarak. Çinler gibi.
Ay ağzına tükürdüm. Makyajım.
Hı, bak şimdi.
<laughs> Şey yok.
Ya aynaya bakmak istiyorum aynaya.
Usul usul kaplana benziyorsun sen. Aynaya en son bakacağız.
Neyse yapmadım.
Çok merak ediyorum gerçekten.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor. Hiç merak etme.
Ya bence arkadaşlar şaka yapıyorlar bana.
Yo,
Ben
Saçmalama.
alakası yok.
Alakası yok.
Ben bunu sürmeyi unutmuşum pudra.
alakası yok. Ala alakası yok, alakası yok.
Sürmeyi unutmuşum.
Ne diyorsun? Ay ama korkuyorum ben. Abi süngerin yok mu senin?
Ya kayboldu, bulamadım. Bana bak ya.
Halamdaydı Tuğba.
Bak gözüne.
Hacer Ela e, halamdaydır.
Tamam.
Dombili bombili dombili. Bir tane bili bili yapayım arkadaşlar.
Yap bakalım bili bili.
Bili bili.
<laughs> Hadi bakalım devam edelim.
Anlıktayız. Aslında allığı bununla mı yapayım, bununla mı?
Bunu sürdün değil mi? Bunu sürdün değil mi abla?
Hangisi?
Abla.
Bununla mı, bununla mı?
Sen biliyorsun.
Evet. Sen bil. İkisi de bil.
Kaplana ne yakışırsa onu yap bence.
Ne yakışır?
E, ne yakışır bu yakışır.
Ne, ne renk vardı mesela?
Bu yakışır.
E, kırmızı renk olabilir.
Kırmızı.
Hayır kırmızı değil. Turuncu şalına sürüyor ya
Yok, kırmızı kullandık. Kırmızı kullandık.
Bir dakika, bir dakika.
turuncuya.
Ee, bir de pembe yapalım.
Ya pembe olmaz.
Neden?
Nesne yapacağız?
Hayır, çok iyi olur.
<laughs> Nasıl neresine yapacağız?
Çok iyi olur. Niye olmasın Allah Allah.
Ya kötü bir şey yapıyorsunuz siz bana.
Saçmalama. Kaplan yapıyor canım.
Kaplan dedik. Ka kaplan
Bu adamı niye sürüyorsunuz?
Sonra yayacağız onu.
Onu yayacağız. <clears throat>
Pembe kaplanlar da mı var arkadaşlar? Yoruma yazın gerçekten. E, hayır arkadaşlar bence e, pembe kaplanlar yok.
Belki pembe pan panter olursun sen.
Yorumlara yazın. Bunlar yalan atıyor arkadaşlar. Yalan atıyor mu yazın.
Videonun sonunda göreceksiniz her şeyi.
Aynen. Yalan mı doğru mu videonun sonunda görecek arkadaşlarım.
Kötü yaparsa bir tane yumruk atarım ayağıma gerçekten. Yıkarım onu. Kötü yaparsa bak.
Hayır canım.
Niye kötü?
Cidden ben şimdiden kaplana benziyorum. Şimdiden korkmaya başladım.
Ya baba.
Çok samimi söylüyorum. Baksana ya.
Ay kal kaldı mı?
<laughs>
Bana bu taraf.
Ya bunu ne zaman süreceksin artık?
Tamam ya bir dur. Bu tarafa bak. Çok gülüyor ya. Ne kadar gülersin o kadar ağlarsın.
Aa, aa, niye vuruyorsun?
Yok ben
Arkadaşlar videonun sonunda e, şey yaparsanız, e, abam kötü yaparsa artık abamı da küserim. Küserim yani.
küssemem lazım buna.
Niye vuruyorsun?
Bunu biraz deneyeceğim.
Evet.
En sevdiğim şey. Sevdiğim şey de yani çok sevmiyorum. Sadece ben ben sadece onu e, kitaplığıma sürüyorum.
Ay bu daha iyi oldu.
Kırıyorum annemi böyle şeylerini böyle kırıyorum, makyaj yapıyorum.
Makyaj mı yapıyorsun?
Ay e, slime yapıyorum annem işe gittiği zaman. Ondan sonra çöp ay dışarı atıyorum görmesin diye.
Annen duymasın bu videoyu izlerse.
Ezillah. <laughs>
Ya çok yakıştı kaplan makyajı bence.
Aha kaplan baba.
Evet kaplan.
Videonun sonunda, videonun sonunda seni ne
Kaplan yapıyoruz baba.
Bana bak.
yapacağım biliyorum.
Böyle dur. Böyle dur.
Saçmalama.
Yani. Biz, bize inan bence. on yıldır, on iki yıldır ablam.
Ne oldu?
Ne oldu?
Bu ne?
Eee kaplan öyle olur.
Sarı olması lazım bu.
Nasıl oldu?
Niye sarı olsun? Biz sarı yaptık zaten kaplana.
Ee, kaplandan sonra sarı oluyor, saçlı oluyor söyle.
Tamam yapacağız. Saçlarını da yapacağız canım.
Saçlarına bak. Tokaları görüyor musun?
Bak tokalar var burada, tarak var. Hepsini yapacağız.
Düşündüğüm şeyi mi yapacağınız?
Kaplan yapacağız evet.
Söyle yapacağınız.
Aynen. Kaplanın yeleleri oluyor böyle saçları.
Olamaz.
Ne bağırıyorsun ya?
Niye ne oldu?
Ha, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Bir dakika, bir dakika.
Hadi hadi.
Ben arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Söyleyeceğim.
Ne arkadaşlar şöyle şimdi.
Ya bir de tamam söylerim. Annem işe gittiği zaman makyaj malzemelerini kıracakmış. Öyle dedim.
Şaka şaka.
Öyle mi?
Şaka yaptım. Gerçekten kırmayacağım. Kırarsa benim benim yapana ya.
Konuşma. Konuşma.
Kerem video sonunda aynaya baktığın zamanki tepkini çok merak ediyorum.
Kerem öyle yapma.
Ağzıma girdi ama.
Bunun zararı yok. Faydası var.
Acıyor, acıyor.
Öylesine. Kendime yapınca çok güzel oluyor. Birisine yapınca çok güzel.
Bu, böyle yapıyor. Ama niye buraya çizgi yapıyorsun? Hı?
Kaplanların öyle oluyormuş demek.
Ay pardon ben bunu yapmayacağım.
He he.
Bunun üstüne sürecektim.
Tamam. Korktum.
Annem görürse beni. Ağzını.
Anlamadım. Anlamadım.
Bir şey mi yedirdin? <laughs>
Hep bir yerlere sürme.
Annemin makyajını alıyorum. Koltukluğa sürüyordum. Ondan sonra siliyordum ki. Şaka şaka.
Her çok gülüyor ya.
Ama bir tane öpeyim mi seni?
Hayır. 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 Tamam dur. Süreceğim. <laughs> Bir dur. Baksana her yer şey oldu.
Hadi, hadi Kerem.
Ağzımın içine girdi.
Bir bak bakalım. Cidden.
Nereye bakayım?
Kameraya bak. Cidden kaplana benzedin Kerem.
Anneye bakmaya
Yani şey,
Hayır,
gidiyorum.
bekle bekle bekle.
hayır, hayır, hayır. Yasak. Ayna, ayna yasak.
Kapatma. Aşağı bak böyle. Ay yok yukarı bak.
Ay gözümün içine girdi ama. Ne yapıyorsun ama?
Girmez
Kerem yapma, korkuyorum ben. <laughs>
Bu kaplanla çok iyi. Ya bir dur Kerem ama yapamıyorum.
Yarın okula sen böyle git.
Baba!
Dur böyle normal bak.
Okulda çocuk kalmaz zannedersem. Seni böyle görürlerse korkarlar.
Korkmalılar. Bence karı derler.
Yok artık.
Kaplana karı mı?
Bence karı gibi yapıyordu.
Yok.
Makyajlar ne?
Hayır, ne alakası var?
Maskara, rujlar, maskaralar her şey sürülür.
Yüzler ne?
Ay bir kap yapmasına yapamadım ki.
Sen baba ya.
Ay çok güzel şey oldu.
Ya
Buradakilerin hepsini kullandık. Saç kaldı daha, saç yok.
ben korkuyorum.
Neden korkuyorsun?
Kötü yapar diye. Bunu nasıl sileceğim yoksa ben?
Bilmiyorum. Öğretmenine anlatırsın yarın.
Belki öğretmenin de izler. Sana yakışıyor mu?
Öğretmeni izlerse
Saçlara geçtik.
Eûzü billahi mişe se se sa si si ha.
Ya hayır ya, ya yeter. Yeter ya. Yüz süreceğime pişman.
yanağından öp bence.
E, e,
Aa!
Hadi bir kere öpsün.
e, annemin yanından öpeceğim.
Aa!
<laughs> E, gel, e, video çektikten sonra annemin yanından öpeceğim.
Ya bir dur ya. Baba ya.
Yanağından öpsün ya.
Ya hayır ya.
Senin yanından öpeceğim.
Hayır, hayır, hayır. Sakın, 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 sakın.
O zaman niye bana diyorsun? Yapamadım ki Kerem.
Yaptıktan sonra annemin ağzını burnunu ne yapacağım?
<laughs> Öpeceğim de. <laughs>
Ölçüm elde sanki şey varmış gibi olacak. Herkes öpüyor gibi olmuş. Ama böyle durursa ben gidiyor.
Hayır, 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 hayır. Aynaya bakmak yok, hayır. Arkadaşlar sizce kaplana benzedi mi Kerem?
Aa, hayır.
Bir bak bir Kerem. Sen kaplana benzedin sen ya.
Tam. Ucuya benziyorsun. Aha! Ama ya!
Ay.
Her yerim ruj yaptı. Yaptığına pişman ettirdim ya.
Annemin ağzını burnunu yüz yapacağım.
Ay vallahi kıza benzedi. Video başlamadan önce erkekti.
Saçmalama, kaplan yapmadın mı sen?
Aa doğru ya. Aa, niye kız olsun? Pardon.
Yok Kerem şaka yapıyor. Yok öyle bir şey.
<laughs> Ama kız pantere benzedi.
Yok yok öyle bir şey.
Yok erkek pardon.
Hayır canım, erkek pan.
<laughs> Yapma yapma.
Erkek kaplan. Yok babam yok, hayır.
<laughs> Acıdı. Ne yaptı? Gel.
Hadi Kerem.
Oo, oo.
Kerem sen yarın okula böyle git.
Baba yok artık.
Niye, ne olacak babam?
Palmiye.
Kaplan gelmiş derler okula.
Baba bunları, bunları niye soruyorsunuz bana?
E kaplanların da öyle oluyormuş demek.
Baba yok artık.
Bence saçları da yeter. Kerem, aynaya bakma zamanı geldi. Ama ilk önce gözlerini kapatmamız lazım senin. Su maskeyi bir ablan taksın sana.
Ya ben de takmak istiyordum. Çekeyim.
Kapat gözlerini. Maki, ay mak, pa, panter makyajım bozuldu.
Aynen. Şimdi gel.
Neredesin baba?
Gel gel gel. Dur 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 dur. Dur çarpıcı. Gel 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 gel.
Ben seni götüreyim.
Hayır baba. Karşıma.
Kerem heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Aynaya bakarken kaplan göreceksin. Korkma, tamam mı?
Tamam.
Hacer Ela say bakalım.
Bir, iki,
Bu ne? Bu ne?
Kerem nasıl olmuş?
Şey gibi olmuş.
Ne gibi?
Aç kapıyı lan, beni kıza dönüştürmüşsün. Aç şunu ya.
<laughs>
Aç lan kapıyı.
Hadi arkadaşlarına hoşça kalın de.
Arkadaşlar hoşça kalın. Şimdi sizi döveceğim.